Şirketimiz Peri Sakarya İskele Kalıp ve Üretim ünvanıyla Haziran iki bin on yedi senesinde kuruldu. Grup olarak baktığımız zaman Peri bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurulmuş, tam ellinci yılında olan bir şirket. İnşaat sektörüne çoğunluğu çelik olmak üzere donatı imalatı yapıyoruz. Atatürk Barajı, ardından Marmaray Projesi, üçüncü Boğaz Köprüsü Peri Kalıp'ın ürünleriyle yapıldı. En son yapılan Yeni İstanbul Havalimanı'nda lattice girder sistemlerimiz kullanıldı. Aynı anda çatıyı, aynı anda da aşağıda çalışmayı sağlayabilen bir sistemimizdi bu. Yoğun olarak kaynaklı imalat yapan bir işletme olduğumuz için ciddi anlamda bir tüp kullanımımız söz konusuydu.
Maliyet analizini Air Liquide kullanmadan önce biz ortalama e, sıfır nokta yetmiş dört e, metreküp bölü kilogram gaz tüketimimiz mevcuttu. Air Liquide ile birlikte sıfır nokta altı metreküp bölü kilogram gaz tüketimimiz oluşmaya başladı. Bundan dolayı çalışanlarımızın sürekli bir tüp değişimiyle e, uğraşması gerekiyor. Bu ki bu da ortalama günde on iki ile on beş dakika arası bir vakit kaybı demek.
Kaynak gazının e, efektif kullanım miktarı düştüğü nokta varsayalım ki kaynağın tam orta noktasında. Bu durumda o kaynağı ya tamir etmek zorundayız ya o ürünü scrap etmek zorundayız. Bu da ekstra maliyet olarak bize geri dönüş sağlıyor.
Sektörel bir araştırma yapıp tüplü üretim hakkında bir iyileştirme var mı? Veyahut bizim üretim kapasitemize göre merkezi sisteme, yani teknolojisi daha yüksek bir merkezi sisteme geçmenin bize avantajları var mı şeklinde bir fikre karar kıldık. Arcal Force, karbondioksit ve yerinde karışım ünitesini kullanıyoruz. Yerinde karışım ünitesi bize çok çeşitli avantajlar sağlıyor. Özetlemek gerekirse tüplerin sahada dolaşımı nedeniyle iş sahasında oluşabilecek potansiyel riskleri ortadan kaldırabiliyoruz. Ayrıca boş tüplerin bekletileceği bir alan belirlemek durumunda da kalmıyoruz. Tüplü kullanıma nazaran belirgin bir kullanım kolaylığı elde ediyoruz.
Air Liquide'le çalışmaya başladıktan sonra özellikle merkezi gaz sistemiyle beraber çalışanlarımız bu insan gücünü kullanmamaya başladılar. Biz kazandığımız bu e, zaman farkından hem kalite açısından hem de e, maliyet açısından bir kazanç sağladık.
Tüp içinde kalan gazdan ötürü herhangi bir verimsizlik yaşamıyoruz. Değişken karışım oranı ve basınç sebebiyle oluşan kalite sorunlarını elimine edebiliyoruz.
Hiçbir zaman içinde gazımızda bir basınç kaybı veya bir kesinti problemiyle karşılaşmıyoruz.
Bununla birlikte yerinde karışım ünitesinin kompakt yapısı sayesinde gaz dağıtımını merkezi bir yerde toplayarak ciddi anlamda da yer tasarrufu sağlamış olduk. Ünitenin bir diğer önemli özelliği ise gazı boru hattı üzerinden istenen derişim ve basınçta sabit biçimde iletiyor olması. Bu sayede üretim verimliliği ve kalitesinde de ciddi anlamda bir artış yakaladık. Bunun dışında tüplü kaynağa devam etmemiz gereken spesifik noktalarda ise kullandığımız SmartTop tüp başlığı sayesinde maksimum emniyet, gaz tasarrufu ve kullanım kolaylığı elde ediyoruz.
En önemli Diğer sebeplerden bir tanesi de e, kaynak dikişinin görüntüsü ve çapakların azalması. Bunlar silikatların azalması, çapak miktarının azalması e, avantaj olarak sayabilirim.
Salt ürün veya ziyade bize ürünün teknolojik üstünlükleri, neden almamız gerektiği ve uzun vadede bize sağlayacağı teknik ve mali karlılıktan söz ederek bizle konuşmaya başladılar. Benim meslektaşlarım beni çok iyi anlayacaktır. Bir problemle karşılaştığımızda konunun ilgilisini, yetkilisine ulaşamamak gibi sorunlarla çok sık karşılaşırız. Fakat Air Liquide bazında biz istediğimizden çok daha fazlasını geri bildirim olarak alabiliyoruz. E bunun da açıkçası konforunu yaşıyoruz.
Air Liquide'le olan ilişkimizi tek kelimeyle ifade etmem gerekirse kalite derim.